Merhaba arkadaşlar, Kapıcı Tolga abi kanalına hoş geldiniz. Geçenki yaptığımız video çok beğenildi. Göksel'in bana yaptığı şaka. Bu sefer bir challenge düzenleyeceğiz. Challenge ne? Tam kapıcılara yakışır bir şekilde. Şu anda bizim sitemizde 55 kat var. 55 kat. Her katta ikişer daire olmak üzere 110 daire. Biz her akşam çöp alıyoruz. Her kapıcının yaptığı gibi. Bugün 55 katı ikiye böldük. Yani birisi 28 almak zorunda kalacak. Birisi 27 kat almak zorunda kalacak. Binaları ikiye böldük. İki kişilik ekip şeklinde. Göksel'in yanında Emir var, benim yanımda Mert var. İki kişilik ekip şeklinde en hızlı kim çöp toplayacak diye bir yarışma yapacağız. Geç çöp toplayan kişinin cezasını söyleyeyim mi Göksel? Geç çöp toplayan kişi ketçaplı brownie yiyecek arkadaşlar ceza olarak. Şöyle bir şey var yalnız. Neden 28 Göksel, 27 ben? Şimdi 55'i ikiye bölemediğimiz için bir kişinin bir kat fazla alması gerekiyordu. Biz de şunu şöyle eşitledik. Göksel'in çöp kutusu benim çöp kutuma göre litre olarak biraz daha fazla. Yani biraz daha fazla çöp alabiliyor. Bir yaklaşık 10, bir iki torba kadar. Bu yüzden bu şekilde eşitlemeyi düşündük. Bakalım bu yarışmayı kim kazanacak? Kanalımıza abone olmayı unutmayın şimdiden. Teşekkürler. Evet, burası 12 katlı.
Ay!
12 katı bir an önce almaya çalışacağız. Mert bana yardımcı olacak. Mert göster.
Aynen.
Şimdi şöyle yapacağız. 12 her kata basmayacağız. 12, 10, 8. Anladın mı? Sadece gerekli katlarda ben basacağım hemen. Her kata basmıyoruz ya.
At.
Şunu atalım içine.
Ben istiyorsan hepsini alayım hemen.
Hayır hayır. Böyle olmaz.
Çok yavaş oluruz. Onlar öyle yapıyor.
Yok. Birlikte sen de benimle birlikte koş. Ben diyeceğim ki sana şey yap, sen at bu kattaki çöpleri, ben alt kata ineyim. Sen hiçbir kata basma. Tamam mı? Evet, başlıyoruz.
Ben asansörün içindeyim.
Kat toplamış olduk. Umarım şey yapmamıştır Göksel. Göksel'in çıktığı binada 10 kat var şu an. Göksel'in binaları 10 katlı, 9 katlı, 9 katlı, toplam 28 kat. Bizimki 10 katlı, 7 katlı, 8 katlı, toplamda 25, 26 kat. Değil mi?
Evet.
27 kat, 27.
As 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 as. As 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 as. Allahu Ekber, çabuk zaman kaybettik.
İyi bak Allah'tan felaket şey.
Ölürsün lan.
Dayı Göksel burada yok.
Ben silerim, bırak.
Evet arkadaşlar.
Başka ne var?
Bir bloğumuz kaldı.
Hadi.
Bitti.
Ha, son şey.
Hı.
Bu çok iyi.
Hadi gel. Şuraya. Sen hiçbir düğmesine basmayın. Ben ayarlarım.
Hiç beklemiyorduk ama Antalya çok sıcak şu anda.
Ketçaplı brownie yemek istiyor musun?
Biz yemeyeceğiz ki. <laughs> Birazdan görecekler. Anne, anne.
Hadi bakalım.
Let's go, let's go.
Hadi koşalım.
Hadi. Bismillah.
7'ye gönderiyorum ben hemen. 7'de kapağı aç.
Kaldı. O blok bayağı şey, çöp fazla ama çok şimdi biraz bastıracağız galiba. Bir de buna bakalım. Berkay yardımcımız olmadığı için, kameraman olmadığı için biz şu anda yardımcı olamıyor.
Arkadaşlar şimdi Tolga arkadaşımızı trolleyeceğiz. C bloğa saklanacağız. Almış gibi yapacağız. Kaçacağız.
<laughs> Troll.
Kes burayı kes.
Tamam.
Baba bitirdiler. Baba GG. Bitti bitti, onlar C'yi aldı. C'yi aldılar.
Al birini mi? Koş koş koş. İçeriye aldılar mı? Ah. Yenildik. Düşmeseydim orada çünkü yaklaşık işte bu kadar 30 saniye falan kaybettik. Düşmeseydim büyük ihtimalle kazanacaktık. Neyse yapacak bir şey yok. Yani kazanan kazanmıştır. Göksel zaten benden daha tecrübeli. Bu yaklaşık 2,5 senedir kapıcı, ben daha bir sene olmadı. 11 ay oldu. Oh. Ketçaplı brownie nasıl olacak diye çok merak ediyorum şu an, ödüm sıkıyor.
Siz daha B'ye girerken biz C'nin altında.
Göksel abimiz yendi. Arkadaşlar tebrik ediyoruz.
Flaşını kapat, flaşını.
Üzülüyorum birader ya. Gerçekten üzülüyorum size.
Ketçaplı brownie ya. Bu aklı veren benim aklım.
Mehmet sen Tolga abiden röportaj al, ben de Göksel abiden röportaj al.
Yazık oldu ya arkadaşımıza.
Brownie ketçaplı kek yemek nasıl bir duygu olacak onlar için?
Vallahi bilmiyorum ama.
Evet arkadaşlar, yarışmanın daha sonuna geldik. Yine kazanan taraf Göksel Uyarı oldu. Brownie'yi aldırdık. Şimdi Göksel'in önünde ketçapla bekliyor. Umutlu umutlu. Ben açıyorum izninizle. Biraz da ezilmiş. Aslında ben bir şey söyleyeceğim, itiraf edeceğim. Ben aslında ketçaplı brownie'ye bayılırım. Her gün evde <laughs> 3 tane ketçaplı brownie yiyorum. Şimdi önce sırayla Mert'le ben ekip olduğum için önce ben yiyeceğim. Göksel sıkacak. Ben yiyeceğim. Sonra da Mert yiyecek.
Buyur başla o zaman, ne diyeyim ya. Fazla sıkmam. Fazla, oğlum fazla, oha ya ya.
Sıkmayacağım oğlum ya.
Yo ya. Ya oğlum tamam. Ya bu nedir ya?
Ketçaplı işte oğlum.
Oğlum ben patatesin üstüne bu kadar sıkmıyorum. Yuh ya.
Hamburger.
Ketçapın brownie'si var.
Hamburger.
Yapacak bir şey yok Tolga abi. Alalım lütfen.
Evet.
Biliyorsun çekimlerimizde kesin kural.
Mert sen kendini düşün şimdi.
Arkadaşlar ses.
Sesli olun.
Biz de kendilerimizi yiyelim. Yoksa aç kendini.
Güzel mi tadı?
Vallahi yeğenim akıllı olacak.
Bok yedim.
Arkadaşlar.
Yanında ketçap kalmış onu da.
Ah. Benim brownie bitti. Ağzım yüzüm ketçap şu anda.
Siz anlatıyorsunuz.
Ama tek bir şansımız vardı. Bu sabah söylemeyi unuttum. Ketçap zaten acı ketçap olmadığı için, yani tatlı ketçap olduğu için çok güzel gitti yanına. <laughs> Çok teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Bir çevirsene lütfen. Çevirir misin lütfen?
Sıra Mert'te.
Evet. Ketçabımız arkadaşlar acısız ketçap.
Gelme. Olsun oğlum. Tadı bile yeter.
Hadi arkadaş.
Ulan ben de acı salça vardı, niye getirmedim?
Çok doldurma Göksel abi.
Bizi de şey.
Ağzımı silmeyeceğim. Videosunun sonuna kadar böyle.
Çok doldurma.
Yok, Tolga ne kadar yapmışsın öyle yap.
Doldurma, az doldur. Az doldur.
Tamam.
Oğlum o çocuğa var ya, olur mu? Onun midesine lan kusarım ben.
Bu zaten
<laughs>
Tamam hadi.
işte.
Ağzına doldururum. Bir sefer de atabilirsin. Hadi sana güveniyorum. İşte benim ekip arkadaşım. İşte benim ekip arkadaşım. Bu kadar güçlü ve dayanıklıyız. Evet.
Oğlum bunu al.
Şimdi kamerayı bize dönleyelim.
Evet arkadaşlar. Göksel'de sıra.
Biz C bloğa çöp almaya gidiyoruz. Geçmiş olsun. Güle güle.
Ne?
Ay midem bulandı.
Ne? C bile almamışlar.
<laughs>
Koş yakala yakala baba. Ne bir dakika.
Çöp almamışlar.
Ne diyor lan bunlar?
Çöp almamışlar.
Lan Tolga abi eşek şakasına yine geldik biz. Ya. Ya abi ya.
Oğlum.
Ya Göksel abi.
Ya abi trole geldik ya. Çok abi.
Ya abi böyle bir şey yok ama ya.
Vay şerefsizler ya. Ben tahmin ettim oğlum, biz çok hızlı topladıydık ya.
Çaktık Allah çak olsun.
Nasıl?
Abi nasıl olsun ya?
Hakkı, bileğin hakkıyla kazanan biziz ama trole geldiğimiz gerçek.
Arkadaşlar hakkımız hep trole geliyoruz ya.
Sana ne oluyor, sana ne oluyor?
Ama yani bileğimizin hakkıyla kazandık ama trole geldik.
Abi.
Abi çok iğrenç tadı ya.
Ya. Ya. Bir haberin var mıydı lan?
Yine kandırıldı.
Haberin vardı değil mi?
Vardı.
Ağzına sıçtım.
Mehmet döv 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 döv.
Bir dahakine.